Mesnevi Şule. İ'lem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır. Tazip etmesi adildir. Evet, zehir içen adam adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder. Sonra hasta olur. Adildir. Çünkü cezasını çeker. Bunu müzakere ve mütalaa edelim. Doğru yoldan sapan dalalet fırkalarından birisi de ehli i'tizaldir. Yani Mutezile mezhebine tabi olanlardır. Bu mezhebin yanlış telakkilerinden birisi kul kendi fiilini kendi yaratır dır. Böyle demişler. Şerleri Allah'ın yarattığını kabul etmemişlerdir. Bir diğeri de Allah'ın günahlara mutlaka ceza vereceğine ve bunun vacip olduğuna zehap etmeleridir. Yani affı, mağfireti, bağışlamayı kabul etmemişler. Birinci hataları hayrı da şerri de Allah yaratır hükmüne zıttır. Halbuki aynı iş Allah'ın razı olduğu şekilde yapıldığında hayır olur, yasakladığı biçimde yapıldığında ise şer olur. Mesela yeme fiilini Allah yaratıyor. Kişi helal yerse hayırdır, haram yerse şer olur. Her iki fiili de Allah yaratıyor. Keza görmeyi Allah yaratır. İnsan helale de baksa, harama da baksa her ikisini de Allah yaratır. Aksi düşünülemez. Masiyet ile azap arasında haram günah işleme, haramlara girme ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Suç elbette cezayı gerektirir. Ancak kendi hakkına tecavüz edilen taraf dilerse bu suçu af edebilir, bağışlayabilir. Kul hakkına tecavüzde Cenab-ı Hak affetme hakkını hakkı çiğnenen kula vermiştir. O affetmedikçe Allah suçluyu affetmez. Hukukullah'a tecavüzde ise Cenab-ı Hak suçluyu dilerse affeder. Bu onun fazlı ihsan, ikramı olur. Böylece o kulda Gaffar ismini tecelli ettirmiş olur. Dilerse Adil ismini tecelli ettirerek onu cezalandırır. Her varlığın Rabbini tesbih ettiği bir alemde isyan etmek ve şer işlemek elbette nizam-ı alemin kanununa muhalefettir. Bunun içinde şer azabı istilzam eder. Ancak şer işleyen bir kimseyi rahmet ilahiye affedebilir, bağışlayabilir. Bu konuda kimsenin bir söz söylemeye hakkı yoktur. Bütün validelerin şefkatleri rahmet ilahiyenin bir lemasıdır. İ'lem eyyühel aziz, Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir. Evet, zehiri içen adam adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder. Sonra hasta olur, adildir. Çünkü cezasını çeker. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazla mazhar olur. Masiyetle azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli i'tizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi masiyet üzerine tazibin de vacip olduğuna zehap etmişlerdir. Şerrin azabı istilzam ettiği rahmet ilahiye münafi değildir. Çünkü şer nizam-ı alemin kanununa muhaliftir. Allah'ın günahkar bir kulunu hiç cezalandırmadan affetmesi onun şefkat ve fazlındandır. Şayet affetmeyip cezalandırırsa bu da adaletinin bir gereğidir. Çünkü kul o cezayı adalet açısından hak etmiştir. Zehiri içen adam Allah'ın koymuş olduğu kurallara göre hastalanmayı hak etmiştir.
Şayet hasta olursa adalet yerini bulur. Hiç hasta olmadan zehirden kurtulursa bu da Allah'ın ona bir lütfu ve ikramı olur. Günah ile ceza arasında kuvvetli bir bağ vardır. Günah ile ceza arasında kuvvetli bir bağ vardır. Hatta sapkın Mutezile mezhebi bu kuvvetli bağa bakarak abartılı bir şekilde günaha ceza vermek Allah'a vaciptir diye ahmakçasına bir sonuca varmışlar. Oysa haşa hiçbir şey Allah'a vacip olamaz. O dilerse affeder, dilerse cezalandırır. Cezalandırmak ona haşa zorunlu bir görev ya da ödev değildir. Diğer yandan şerrin azap ile cezalandırılması Allah'ın rahmet ve şefkatine aykırı ya da ters bir durum değildir. Allah dilerse kullarını cezalandırabilir. Bu da aynı adalet olur. Bazı sapkın görüşlerde hümanist felsefe ya da mürciye mezhebi Mutezile'nin tersine azabı şefkate uygun görmedikleri için cehennem ve ceza gibi kavramları bütünüyle inkar etmişlerdir. Özetle ne Allah'ın günahkar bir kulunu cezalandırması ona vacip bir görevdir ne de kuluna azap verip cezalandırması şefkatine ters bir durumdur. Allah dilerse affeder, dilerse cezalandırır. Her ikisi de Allah'ın bir vasfıdır. Birisi için diğerini inkar etmenin lüzumu yoktur.